Kanalımdan herkese merhabalar. Çorbam için bir dolu yemek kaşığı kıymayı tavama alıyorum ve kıyma suyunu salıp tekrardan çekene kadar güzel bir şekilde kavuruyorum. Kavrulan kıymamın üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum ve tereyağı da ekledikten sonra şöyle bir iki tur daha çevirip ocağımın altını kapatıyorum ee, ve kıymamı bir kenara alıyorum. Şimdi tencereye ocağımın altını açmadan bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Bir yemek kaşığı un kullanıyorum. Son olarak da bir adet yumurtanın sarısını ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Bu arada ocağımın altı kapalı arkadaşlar. Şimdi çorbamın suyunu veriyorum. Yine bir yandan karıştırmaya devam ediyorum ve toplamda beş su bardağı su kullanıyorum. Ve ocağımın altı halen kapalı. Ve artık ocağımın altını açıyorum. Karıştıra karıştıra çorbam kıvam alana kadar pişirmeye başlıyorum. Ee, karıştırmayı asla ihmal etmeyin. Çorbanız kesilebilir. Bu çorbanın en önemli püf noktası budur arkadaşlar. Karıştıra karıştıra kıvam alana kadar, koyulaşana kadar pişireceğiz. Çorbam kaynamaya başladı. Kıvamı çok güzel oldu. Karıştıra karıştıra pişirdiğimiz için de hiçbir topaklanma olmadı. İpek gibi bir kıvamı oldu diyebilirim size. Kaynayan çorbamın üzerine bir çay bardağı haşlanmış nohut ekliyorum. Nohutu ekledikten sonra da bir iki dakika kadar daha e, kaynatmaya devam ettim çorbamı ve artık kıymayı ekliyorum. Kıymayı ekledikten sonra da bir beş dakika daha çorbamı kaynatmaya devam edeceğim ve daha sonra sarımsağını verip çorbamı servise sunabilirim artık. Son olarak iki diş ezilmiş sarımsağın üzerine yarım limonun suyunu sıkıyorum. Limon ve sarımsağı da çorbama ekliyorum. Ben bu arada tuz atamadığımı hatırladım arkadaşlar. Şimdi çorbamın tuzunu da ekleyip ocağımın altını kapatacağım.
Pratik ve lezzetli bir çorba olduğunu düşünüyorum. Ee, sarımsak miktarını ve limon miktarını siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Limon yerine sirke de kullanabilirsiniz. Öyle de çorbanız çok güzel olacaktır. Bu arada izle, videomu izleyenlerden küçücük bir ricam olacak. Beğeni yapıp yorum kısmına bir emoji bırakırsanız beni de bu şekilde desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Çorbamın üzerine tereyağlı kırmızı biber gezdiriyorum. Dilerseniz tencereye de ekleyebilirsiniz. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet şifa olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.